Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Trabzonspor'umuzun bugün arkadaşlar maçı var arkadaşlar. Maç tepki videosuna hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Trabzon ve Göztepe maçı var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Şimdi arkadaşlar birazdan maçımıza geçeriz. Böyle arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bir de arkadaşlar videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Böyle arkadaşlar maç tepki videolar atacağız. Bugün inşallah bu maçı inşallah bugün kazanmak istiyoruz. Kazanırsak çok mutlu oluruz. İnşallah kazanmak istiyoruz. Böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Bir de arkadaşlar ben size bir de arkadaşlar kötü haber vereyim. Bir tane arkadaşlar arkadaşımız trafik kazasında öldü. Sabri Gidikli. O da arkadaşlar Trabzon'da öldü. Perşembe günü. Outlast korku oyundan korku yemeği Outlast oynuyordum. Yemekten sonra çorba içtim, yemeği yiyip sonra kötü haber geldi arkadaşından. Arkadaşımız öldü. Böyle arkadaşlar Outlast'ın kapak fotoğrafı arkadaşlar. Üzgün arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ona arkadaşlar çok üzüldük. Böyle arkadaşlar. Ne bizi erken bırakıp gitti Sabri. Ne erken bırakıp gitti. Mekanı cennet olsun Sabri. Sen bizim kalbimizde yaşayacaksın. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçiyoruz. Maçtaki yola gelecek. Sabri ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Sabri ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Başlıyor arkadaşlar. Başarılar Trabzonspor. Bugün arkadaşlar maçta bağırıyorlar. Sabri ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Short videosu olarak attım, görüyorsunuz arkadaşlar. Short'ta var arkadaşlar videosu. Short'a bakın. İlk short'umuza bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Toplu da attım arkadaşlar. Toplu da fotoğrafını attım ölen kişinin.
İlk düdük mücadele başladı. Karşılaşmaya Göztepe başlıyor, iyi seyirler. Yükleniyor Trabzonspor. Şimdi orta ceza sahasına Enis. Yerde kaldı, maçın hakemine baktı, oyun devam etti. Ceza sahasına gönderilen top Enis'in yerde kaldı, maçın hakemine baktı. Pozisyon ekranlarınızda. Doğan Erdoğan. Doğan'ın pasına Edin Visca hareketlendi. O gün girdi araya, topu aldı. O gün pasını verdi Romulo'ya. Çaprazda Romulo. Romulo kurtarmaya çalışıyor rakibi de kurtardı. Romulo bekledi. Romulo müthiş bir çalım atmak istedi. Son anda savunma uzaklaştırdı. Serbest vuruş. O gün ve Visca yerdeler. O günün müdahalesini Ali Şansalan faul dedi. Trabzonspor kullanacak serbest vuruşu. İşte az önce yaşanan pozisyon. Edin Visca, o gün Bayrak. Ali Şansalan iki kez izledi. Vardı izledi ve penaltı dedi. Beyaz noktayı gösterdi.
Neresine vuruyoruz acaba? Neresine vuruyoruz acaba?
Uğurcan Çakır mı? Romulo mu? Romulo geldi. Romulo vuruyor ve gol! Romulo ve gol! Papara Park'ta Göztepe öne geçiyor. Romulo. 10 golü vardı, 11. golünü attı Romulo. Trabzonspor 0, Göztepe 1.
Nasıl vuruyoruz? Nasıl vuruyoruz? Ayağına da.
Mustafa Ezgellaç.
Görüyorum penaltı.
Mustafa. Visca. Tekrar Mustafa. Kurtardı rakibine Mustafa. Rakibin alanın ortasında Mustafa. 4 oyuncuyla geldi Trabzonspor Mustafa. Bekledi, pasını verdi. Zubkov vuruyor. Gol!
Gol, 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 gol.
Zubkov! Santra ile birlikte gol geldi.
Gol, gol.
Trabzon'da 1-1 oldu maç. Santra ile birlikte 4 oyuncuyla hareketlendi.
Gol, gol.
Bordo Maviller.
Çok güzel gol.
Zubkov'un mükemmel vuruşu.
Harika gol.
Mateus Lis çaresiz. 1-1 oldu maç. Goller arka arkaya. Araya girdi. Topu aldı Ozan Tufan. Ozan'ın pası Mustafa'ya. Sol kanata Visca top istedi. 4 oyuncuyla geldi Trabzonspor Mustafa. Pasını verdi Visca'ya. Koştu oraya o gün. Visca o gün mücadelesi. Visca kurtardı. Visca'nın pası. Mustafa kale sahasına doğru. Yandan dışarıda. Mustafa Ezgelli, Enis orada. Zubkov orada. Kendi vurdu, dışarı yaptı. Bakın burada iki arkadaşı bomboş. Görmedi Mustafa. Dışarı yaptı. Çizgide top bekledi Zubkov. Yerden bir pas Enis'e doğru. Enis hareketlendi. Enis çaprazdan vuruyor. Yan filelerden. Mendy. Mendy'nin pası. Zubkov hareketlendi. Zubkov içeride. Karşı karşıya. Zubkov. İnanılmaz bir pozisyon. Zubkov. Kritik müdahale savunmadan.
Mendy. Tek top. Enis Destan. Sağ kanatta Zubkov. Zubkov'un pası Ozan. Tek top. Enis döndü vurdu. Kaleciden döndü ikinci hamle Enis. Yatarak müdahale. Savunma devam ediyor Enis yerde. Kaleci baktı siz bekleyin dedi. İki oyuncu birden ayağa kalkıyor. İşte az önce yaşananlar Trabzonspor'un gole yaklaştı. Deniz'in pası Tjanic'e. Sol kanada boşluk var. Tjanic top aldı. Romulo ellerini kaldırdı. Tjanic'in pası ceza sahasına Juan karşı karşıya. Juan vuruyor ve gol, bayrak kalktı. Yardımcı hakem Murat Ergin gözü tok bayrağını kaldırdı. Romulo'nun presi var. Okay'ın pası. Araya girdi Nazım Sangare. Nazım pasını verdi. Ceza sahasında gol pozisyonu. Şık hareketler. İnanılmaz bir fırsat. Juan. Bir şey yok dedi Ali Şansalan. Juan yerde kalan isimdi. Çok çok önemli bir gol şansı Göztepe adına. Juan da Silva'nın yerde kaldığı an Ali Şansalan bir şey yok dedi. Serdar. Serdar kaybetti, Okay kazandı. Okay. Okay. Sarı kart çıktı. Sarı kart burada. Okay'a. 66. dakika Trabzonspor takımında ilk sarı kart gören oyuncu oldu Okay. Mendy. Doğan Erdoğan. Uzaklaştırdı. Romulo hareketlendi. Tek başına Romulo Okay'la mücadelesi. Romulo top aldı, döndü, pasını verdi sol tarafa. Emerson ceza sahası içinde. Emerson çaprazda, Emerson kaleye doğru. Uğurcan Çakır. Çaprazdan vuruşunu yaptı az önce oyuna giren Emerson Uğurcan. Okay. Draguş. Draguş topu oyun alanında yakaladı. Draguş'tan bir de çalım. Maneiro yanında Muhammed Can tekrar Draguş'a. Draguş baktı içeriye. Yerden pası Mendy. Dışarı yaptı Mendy. Tjanic'in pası. Romulo. Taha. Taha'nın ortası. Ceza sahasına doğru bir kafa. Uğurcan Çakır. Ali Şansalan maçı bitirdi. Papara Park'ta Trabzonspor 1, Göztepe 1 maçın sonucu.
Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar. Maçtaki videolara gelir arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolara gelir. YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları açacağım. Beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. O kişi de arkadaşlar çok üzüldük. Sabri'ye, Sabri Gediklimize. Başımız sağ olsun. Bütün Trabzonspor taraftarına, Bursaspor taraftarına başları sağ olsun. Allah'a emanet olun. Çok üzgünüz. Bay bay.
Kendinize böyle arkadaşlar maçtaki videoları beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlar.